Bir Ulubeyli siyasetçiye oy verdim. Henüz Ordu'da oy vermedin.
Aslında Ordu'da oy vermedim ama burada bir siyasetçi, çok yakın bir arkadaşımız var. Eğer olsaydı şu anda seçim verirdim ona.
Kim o?
Gizli kalmasın mı? <laughs>
Akın hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu bizim Ordululara yaptığımız bir test. Sen de çok önemli bir Ordulu adayısın.
Evet.
Önümüzdeki dönemde inşallah. Bazı sorular sana çok saçma gelebilir. Çünkü hiç bilmediğin yerlerde var ama bazı sorularda başarılı olacağını düşünüyoruz.
Ben baştan bir soru soracağım.
Buyur.
Ben gidemedim ama eşim gittiyse yine de sayılır mı?
Tabii ki aileden, eş durumundan hallederiz onu.
Ha tamam o zaman. Okey. Tamam okey. Tamam.
<laughs> Sırrı Paşa Fidangör Caddesi'nde tur attım.
Attım.
Teleferikle Boztepe'ye çıktım.
Ya teleferikte Boztepe'ye çıkmadım. Hanım da çıkmadı. Fakat dün kızımız, on aylık kızımız arkadaşlarımızla beraber çıkmış. Onun videoları var, fotoğrafları var. Bize gönderdiler. Sayılır mı?
Gönderirseniz kanıt olarak bakacağız.
Tamam. Ama ben de şey fotoğraflara baktım uzaktan.
<laughs> Tabii ki olur.
Dün çok niyetliydim. Kamera arkasındaki arkadaşlardan bir tanesi beni başka bir yere götürdüğü için. Ondan sonra ben gidemedim. Yerime on bir aylık kızım teleferiğe çıktı ilk defa.
Uzun süredir tadilattaydı. Onu da bizim eksiğimiz olarak katıp evet.
O kesin ondan yoksa ben dün çok çıkacaktım aslında.
Tamam. <laughs> Fındık topladım, başak yaptım.
Ya yazın. Bu yaz olacak inşallah.
Hadi.
Yapmadım şimdilik ama çok hikayesini duydum. Fotoğrafları, videoları izledim. Bu yaz fındık toplayacağım inşallah.
Ordu tostu yerken yanında ufuk gazozu içtim.
Ufuk gazozu içtim. Kesin içtim ki normalde yemeğin yanında bir şey yemekten hoşlanmam ama söylediler burada çok özelmiş, çok güzelmiş diye. Çok beğendik. Uçakla gelmeyeydik. Kesin bir kasa götürecektim ama bir dahaki gelişimde sırf onun için arabayla geleceğim.
Çok iyi gidiyorsun. Yason'da gün batımını izledim.
İyi izlemedim ya. Yalan söylemeyeceğim şimdi. İzlemedim ama normalde gün batımı genel olarak izledim diyeyim.
Perşembe'de denize girdim.
Ben sahilde burada girdim denize, sayılır mı? Altınordu'da girdim. Akşam girdim. Siz girdiniz mi akşam hiç burada sahilde?
Hayır, hayır.
Kışın akşam girdiniz mi? Bence ben daha iyiyim yani.
Denizciler'de dondurma yedim.
Yemedim ya ama yaz değil. O da benim kabahatim değil. Ben buraya geç geldim.
on dokuz Eylül stadyumunda en az bir defa Ordu Spor maçına gittim.
Vallahi onu yapmadım, o da bir kabahat. Ama gitmem lazım.
Çambaşı Yaylası'na ya da kayak merkezine gittim.
Gittim. Hatta Çambaşı'na gittim. İnanılmaz eğlenceliydi. Akşam gittik. Kalıp sabah kalkıp kayak yapacaktık. üç dört hafta önceydi. O otuz yılın en büyük karı geldiği zaman. Hatta sırf onun için bana dediler ki gitme, kal o hafta sonu. Akşam gittik. Sabah bir kalktık. Girdiğimiz yerden çıkmak için belediyenin bizi oradan kurtarması gerekti. Çünkü evden çıkamadık kar yüzünden.
Hı hı.
Sonra da çıktık yukarı, fırtınadan dolayı e, kar pisti kapanmıştı. Ama sabahtan akşama kadar, hatta bir akşam öncesinden hayatımın en güzel eğlencesini geçirdim. İki defa, üç defa karda kaldık. İki üç defa farklı belediye arabaları gelip bizi kurtardı. Ama yarın kar pistine de yarın gidiyorum. Kapanmaz.
Pancar çorbasına mısır ekmeği doğrayarak yedim.
Yedim. O Şeyde yaylada gece kaldığımız, mahsur kaldığımız zaman ertesi sabah çorbayı içtim. Ekmeği de doğradım.
Rıhtımda balık tuttum.
Rıhtımda balık tutamadım ya. Ama Survivor'da zıpkında balık tuttum.
Şelalelerden en az birine gittim.
Hanım gitti. Hanımla kız gitti.
Davul zurna eşliğinde bir düğünde karşılama oynadım.
Ya onu yapmadım vallahi. Bu yaz yapacağım onu da. Bu yaz. on beş Temmuz.
Bunları zaten bundan sonra yapman gerekenler listesine ekliyorsun sen.
Evet tamam. Videoyu izleyeceğim. Neler yapmadığımı göreceğim.
Ayda bir defa ordu pidesi yerim.
Yani her gün yedim. Bilmiyorum size ama buraya geldiğimden beri her gün yedim. O yüzden bence daha iyi yani. Benimkisi daha iyi.
Az önce de yedin, şahidiz.
Biraz evvel de yedim. Zaten sözleşmem öyleydi. Çıkar mısın videoya dediler. Dedim ki sözleşmemde pide var. Alırsanız çıkarım dedim.
<laughs> Ulugöl'ün önünde fotoğrafım var.
Yok. Vallahi. Ama not alacağım bunu da.
Dokuz dolambaçlı turşu yedim.
Turşu yedim ama dokuzda olan başlasını bilemedim ben şimdi.
Yoros Tepesi'nden dağ ve deniz manzarasını seyrettim.
Ya vallahi etmedim. Yalan yok.
Bu biraz saçma gelebilir sana ama bundan sonra karşılaşabileceğim bir şey.
Evet.
Şehir dışında ordulu olduğu öğrenildiğinde ordunun dereleri yukarı mı akıyor şakasına maruz kaldım.
Wow. Yok, hiç başıma gelmedi. Ama dediğim gibi arabaların ikisi de elli iki plak olduğu için genelde herkes soruyor orada mı diye. Dereleri yukarı doğru mu akar?
Türkü var ya o şekilde. <laughs> Bir Ulubeyli siyasetçiye oy verdim. Henüz orduda oy vermedin.
Aslında orada oy vermedim ama burada bir siyasetçi, çok yakın bir arkadaşımız var. Eğer olsaydı şu anda seçim verirdim ona.
Kim o?
Gizli kalmasın mı? <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sen ordulu olmuşsun.
Evet, oo, tamam o zaman geçtik.
<laughs> Eyvallah.
Görüşmek üzere.